Güzelçamlı'da arkadaşlarla buluştuk. Birlikte hepimiz Milli Park'a gideceğiz. Güzelçamlı'nın içinden merkezden Milli Park'a giriş yaklaşık 1 kilometre falan. Kapıda görüşürüz. Evet, bisiklet 6 TL. Ama benim dağcı lisansım olduğu için bana ücretsiz olacak geçiş. Şöyle kenarda duralım. Tamam, buyurun. Kolay gelsin. Pardon. Eyvallah, kolay gelsin, iyi görevler. Bisikletliyi görünce durdurmak istemediler galiba. Evet. Tırmanışımıza devam edelim. Milli Park ilk koy. Genelde yazları inanılmaz dolu oluyor. Ben ilk koy değil de 3. koyu daha çok seviyorum. Hem ağaçlık, ormanlık, daha bir hoş havası var. Yazın denize girmek için de daha uygun. Böyle. Pedala devam. Devam ki.
Lan bu koronavirüsünü bizim gibi 60 yaş üstünde olanları imha etmek için üretmiş Amerika.
Kim diyor onu?
Ben diyorum.
Evet.
En etkili olduğu yaş limiti bizim yaşlar.
Yani bu 65 yaş üzeri insanları temizleme operasyonu mu diyorsun?
Benim bir hocam vardı lise sonda. Birden 100'e kadar not vermeye başladı. 49 diyordu, sınıfta kalıyordu. O zaman bütünleme vardı ya. Ona 50 versene geçelim. Ondan sonra onun hesabı ben şimdi 49 artı 20.
Evet, Milli Park'ta yokuşun başını yedik. Yapıştırma zamanı. İnişleri seviyorum ya. Başka bir şey demiyorum yani. Şu an inişleri seviyorum. Bisiklete ara vermeden Ukrayna'ya gitmeden önce çıkışları seviyordum. Şu an inişleri seviyorum. Karşıdaki ada görülüyor mu bilmiyorum ama Samos Adası. Yani milli mücadele sonrasında kaybettiğimiz en yakın adalardan bir tanesi. Ulan bir pilli bebek biz de alamadık be.
Adam pilli bebekle nasıl gidiyor? Yokuş mokuş dinlemiyor. Biz katlanırla sürünüyoruz. Ha, manzara güzel de. Öf. Anamı ağlattım be yokuş. Ah. Yoruldum. Bu yokuştan sonra yardırmaca. Ölümüne iniş. Ölümüne. Abi pillinin farkına bak ya adam. Yokuşta açtığı araya bakar mısın adamın? Adam yapıştırdı gitti be. Sanki yerimde sayıyorum ya. Öf. Öf. Susadım. Yoruldum. Öf, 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 öf. Susadım. Öldüm, yoruldum. Hepsi aynı anda combo. Kolay gelsin. Çıkmış mı sarmaşıklar ya? İyi bakın. Sarmaşık zamanı geldi memleketime. Ukrayna daha baharı karşılasın. Baharın habercisi sarmaşıktır abi bizde. Bir de papatyalar. Oo. Gerçekten papatya tarlası olayı güzel yani. Başka bir yerde yakalarım umarım papatya tarlası görüntüsü. Burada papatya tarlası göreceğimi zannetmiyorum. Sadece polenlerin kokusunu alabiliyorum. Her şeye alerjisi olan bir insan olduğum için polenlerin sadece kokusunu aldım. Onun alerjisi yok şu an. Şükürler olsun. Evet. Su abi su. Su, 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 su. Susayan adam. Suyu bulan adam. Suyla alakalı her şey. Öf. Ne susadım be. Şey olduğu için olabilir mi bu iş? Su kaynattığım için susamış olabilir miyim acaba diye de düşündüm şimdi. Doldur be meyhaneci. Doldur abi suyu. Doldur. Ah. Suları doldurduk abi. Oh. Rampa aşağıya niye yapıştırdım şimdi? İkinci koy olan aydınlığın önünden geçiyoruz. Bu aydınlığın iki girişi var. Harbiden aydınlık yalnız. Yaz günü hiç çekilmiyor anasını satayım. Bir tane ağaç gölgesi olmaz mı ya? Al reis son vitesi al. Her çıkışın bir inişi var ulan.
Sanırım her inişin de bir çıkışı var. Bu da Aydın'ın ikinci girişi. Biz Kavaklıburun'a gidiyoruz. Zamanında Ferdi Tayfur'un film çevirdiği olan koy. Ya öyle diyorlar, hiç izlemedim de. Film çevirmiş Ferdi Tayfur. Çok iyi bilirim. Şu güzelliği göstermek isterdim ama yani gösterebildiğim kısıtlı bir görüntü. Gayet müthiş. Afiyet olsun. Eyvallah, sağ olun. Abi şu güzelliğe bakar mısın ya? Şu güzelliğe bakar mısın ya? Abi müthişsin lan, müthiş. Of of. Yaz gelse de girsek. Ukrayna'da olmanın en büyük handikaplarından birisi de olacak herhalde. Böyle güzel bir denize girmeyeceğiz de bildiğin bildiğin timsahların arasında yüzüyormuşuz gibi olacağız. Merhabalar, sağ olsun. Kavaklıburun koyuna kısa yoldan kestirmeden 1-2 kilometrelik daha yokuşu çıkmadan galiba inmenin hileli yolu. Bu geldiğimiz milli park Türkiye'de sanırım jandarma kontrolü altında olan tek milli park. Birçok kısmı yasaklı. Şu an kullandığımız alternatif yol da bizim bu koya ulaşabilmek için jandarmanın alternatif yolu. Yani jandarma yolu diye geçiyor. Parkın asıl bu koyunun giriş yolu değil. Bu koydan sonra bir tane daha koy var. Ondan sonrası zamanında yandığı için ve askeri alan Samos Adası'na da çok yakın olduğu için kapalı ve yasak bölge olarak geçiyor. Parkın doğal güzelliklerinin, yani hayvanlarının vesaire, Anadolu Parsı'nın, yılkı atlarının, kuş türlerinin, endemik bitkilerin olduğu kısım daha çok yasaklı olan kısım. Uzun bir koy, ağaçlı, çam ağaçları denizin dibine kadar geliyor. Müthiş ya. Yaz sıcağında ağaç gölgesi gibisi var mı? Tente altında falan takılmaktansa ağaç gölgesinin tadı bambaşka abi. Sanırım Türkiye'de özleyeceğim gerçekten ama gerçekten tek kısım bu alan ve burada yaptığım keyifli brunch kahvaltıları ya da sonrasında yaptığımız sohbetler ve aldığımız biraz alkol diyelim. Gayet keyifli zamanlardı. Evet. Parkın on-road'dan off-road'a geçelim. Kışları burası kapalı oluyor.
Araç trafiğine biz yürümeden bisikleti kullanarak istediğimiz yere kadar ulaşabiliyoruz. İstediğimiz aletimizi, edevatımızı, yiyeceğimizi, içeceğimizi rahat bir şekilde getirebiliyoruz. Böyle bir artısı oluyor bizim için bisikletle buraya gelmenin. Arabayı sağa sola park etme derdi yok. Trafik çilesi yok. Birçok şey yok. Aldığımız kaloriyi yolda gelirken yakıyoruz. Neyse bakalım, hadi geldik. Milli Park'ta yaptığımız saatler süren brunch'tan sonra eve doğru pedal basmaya başlayalım. Güzel oldu arkadaşlarla uzun süre sonra tekrardan oturup konuşmak, buluşmak, getirdiğimiz yemekleri yemek. Buranın bu mevsimdeki zamanı çok güzel oluyor. Sessiz, sakin, kimse gelip barzoluk yapmıyor, rahatsızlık vermiyor. Gayet huzurlu. Ama yaz zamanı full insan, full. O kadar fazla insan ki, çok fazla yani. İnsandan rahatsız olmak. Neyse. Oo, burada birileri daha var. Anlaşılan bisiklet kiralamışlar. Ve bisiklet turu yapacaklar. Burada daha az yokuş var ya. Have a good trip, bye bye. Güle güle. Güzelçamlı'da yabancılarla karşılaştık. Ayhan'dan tiyoları aldılar tabii. Hala çıkıyoruz abi. Abi hala çıkıyoruz. Hiç bitmedi bu çıkışlar. Öf. Öldüm lan. O kadar yemekten sonra yapılacak iş mi lan bu? Kalbim götümde atıyor. Ah. Ne yapsak başlık parası biriktirir gibi. Elektrik bisiklet için para mı biriktirsem? Ne yapsam anlamadım ki. Oh. Tamam huzur falan filan da kondisyon yerlerde olunca huzuru kalp çarpıntısı alıyor daha çok. Huzurumu buluyorum. Kalp çarpıntısı mı anlayamadım. Bas abi bas. Adamlara yetişelim bas.
Daha yokuş çıkışı var. Anam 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 anam. Yardırmaya devam. Oh. Milli Park gidişlerinin en sevmediğim kısmı. Milli Park dönüşleri. O kadar yiyip içip eğlendikten sonra o ağırlık ve hantallıkla, yorgunlukla eve dönmek. Evet. Hele o Kuşadası'ndaki sanayi yokuşu yok mu? Aman. Şimdiden kafamda. Ah. Köpek gibi solumamdan anlaşıldığı üzere yokuşun başını yedim. Ah. Bisiklet ne kadar nankör bir sporsun sen. 3 ay bıraktık seni be. Koştuk bir de ha. O kadar düz koşuya. Bisiklet performansı bu kadar düşmesi hiç normal değil. Oh. Oh be. Yokuş bitti abi. Ah. Ah. İniş için kemerlerinizi bağlayın. Koltuklarınızı geriye doğru çekin. Ve keyfinize bakın. Ve Milli Park'ın çıkışına gelmiş durumdayım. Buradan sonra Güzelçamlı'ya kadar artık akacağız.
Görüşürüz. Milli Park.